Ah, yine evimde güzel bir gün. Merhaba arkadaşlar. Ev vlog çekiyorum. Merhabalar. Ev vlog şehrimi tanıtayım. İlk önce isterseniz şehrimi tanıtayım mı? Tamam. Zaten videoda görürsünüz. Evet. Böyle güzel bir evim var. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir evim var. İlk önce evimden başlayayım. Burada tatlı bir köpüşüm var. Merhaba köpüşüm. Bugün yemeğini vermeyi unutuyordum, az kalsın. Tam yemeğini vereceğim derken burada çiçekleri çok seviyorum. Çiçeklerim var. Böyle güzel güzel fırınım var burada. Burada neyse. Burada böyle güzel bir böyle yemeklerimi koyduğum küçük bir buzdolabına benzettiğim şey var. Buradaki buzdolabım ama burada soğuk küçük bir buzluk gibi bir yer var. Burada hemen ben köpeğimin etini veriyorum. Eti falan koyuyorum burada. O merhaba köpüşüm. Bugün benimle dolaşmaya çıkmak ister misin? Dur o zaman etini sandığa koyayım. O zaman kemiğini alayım. Kemikle birlikte dolaşalım mı tatlım benim? Ay tasman da pembiş pembiş. Gel canım bakalım. Köpeğim çok yaramaz bir köpektir. Nereye çıktığı belli değil. Köpeğim git bir ya. Üf. Tamam tamam ya, hadi gel. Kıyamam ben o senin tatlı yüzüne. Bu ne bu? Çok tatlısın. Gel bakalım. Gidelim. Köpeğim gel. Bak sana kemik vereceğim, gel. Kemik gidiyor. Gidiyor kemik. Kemik gidiyor. Ne? İşte. Hoş geldin. Otur. Kalk. Otur. Kalk. Aferin. Bakalım seni biraz gezdireyim. Bu ses neydi ya? Neyse. Hadi gel gezdirin. Yola yapma, dur. Çimlerde gezdireceğim seni. Sakın unutma. Ay hopli. Hopla. Gel gel, seni çimlerde gezdireceğim. Unutma bak, yola yapmak yok. Gel. Aynı zamanda şehri de tanıtalım mı? Yoldan gelme demiyorum. Bakmayın arkadaşlar, köpeğin bir şey yapıyor da. Bitti mi? Bitmiş. Hadi gel. Gel köpeğim.
Oy oy neyse. Böyle çok şey diyorlar var arkadaşlar. Çok üzgünüm. Burada zengin kişiler. Burası boş bir ev arkadaşlar. Ben bu evi gerçekten çok seviyorum. Bir gün umarım satın alabilirim. Güzel bir ev. Oraya mı yapacağız? Neyse. Evet. Burası tamirci. Şöyle bir tamirci var. Tamircimizin üstünde kazma resmi var. Tam yapamadık kazma resmi. <laughs> Kazma resmini tam yapamamışlar. Burada bir kapalı yazıyor. Kapalıymış ama video çekimi için girmemiz gerek. Böyle bir dürümcü dükkanımız var. Buraya paramızı koyuyoruz. Hemen kapatalım. Dürümcü Mehmet Usta işini yapıyor burada. Burada arabamız var. Dondurma arabamızda hoş geldiniz. Gel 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 dondurmaya gel sloganımız vardır. Slogan mı? Bakayım ya. Gel gel dondurma yemeye gelmiş. Evet öyle yazıyor. Çikolatalı, çilekli ve başka neli vardı ya? Hep vanilyalı dondurmalarımız var. Hangisinden istiyorsunuz? Hapşa! Az önce hapşıran da mı sizdiniz? Evet, biraz hastayım da. Tamam. Ben dondurma almayacağım. Siz bayağı hastasınız galiba. Neyse. Burada şehrimizi kurduran kralımızın kalesi var. Buraya girmek isteyiz o yüzden. Burada bir terzimiz var. Böyle çok zengin bir terzi. Böyle yani çok zengin bir terzi böyle gördüğünüz gibi. Burası terzi. Kıyafet dükkanı da diyebiliriz. Bu arada kıyafet dükkanının sahibi benim. Yani ben kıyafetler satıyorum. O yüzden bu kadar zenginim. Bayağı herkes kıyafet almaya geliyor çünkü. Burada elmadan evimiz var. Elmadan eve bakalım ben bir. Hoppa. İşte şöyle uçma iksirini içeyim. Durun bir dakika. Tamam. Evet şöyle. Burada bir balkon var. Böyle bir elma evi var. Şimdi aşağı inelim. Şöyle bir şok market var. Şok markete girelim. Köpeğim gel. Öf ya gelmiyor. Neyse. İstediğimizi alabiliyoruz. Neyse benim şu an para harcamayacağım. Şuraya da paralarımızı koyuyoruz.
Köpeğim. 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 Hav diye ses geldi. Gel bakalım. Ne şurada böyle evimizin havuzu var. Bu evden aynısının bir tanesi daha var. Evet. Burada yavaş yavaş bir trenimiz var. Akşam oluyor. Eve gitmem lazım da. Burada neyse son olarak sıcaklarım kaldı zaten. Burada bir mobilyacımız var. Mağara ev de var mobilyanın arkasında. Mağara evi ziyaret edebiliyorlar. Sinema var. Burada da işte pardon şey oy, yola çık. Burada da güzel şöyle bir ev var havuzlu. Eve gitmem gerek, akşam oluyor. Akşam sevmem. Köpeğim de sevmez zaten. Bunu herkes biliyor. Çabuk eve gideyim. Uçmak için vardı benim. Oh, olamaz. Kesinlikle buraları onları tekrar ödemek için paraya ihtiyacım var. Köpeğim gel. Gel kucu kucu kucu. Kucu. Ben eve gireyim, o gelir. Ah, sesini duydum. Gel köpeğim. Gelir demiştim. Otur bakalım sen burada, ben de uyuyacağım. Burada ikili bir ranza var. Ben daha çok seviyorum. Hemen yatayım. Ay, çok güzel bir gün. Ay, kemikle yatmışım. Böyle bir terasımız var işte gördüğünüz. Evet arkadaşlar, yani böyle bir yerimiz var. Bugünkü şehir vlog videomuz da bu kadardı. Bu şehir hakkında videolar da gelecek arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Evde Creeper geziyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.